Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bugün sizlerle oyunumuz FIFA. FIFA'da lig turunu oynayacağız. Birinci ile hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Abone olun, bildirim zilini açmayı unutmayın. İzliyorsunuz izliyorsunuz like atmıyorsunuz ya. Ayıp değil mi ya? Hakkımı verin. <laughs> Hakkımı verin diyormuşum bir de. Arkadaşlar ya ben bunu hiç yapamıyorum ya. Her tarafa çarpıyorum ben ya bunda. Bakın şeyden gidemiyorum ben. Çok kötü ya. Hop bam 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 bam. Bam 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 bam. Hop bam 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 bam. Hadi hadi hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hadi ya. Hayır ya. Tam ucundaydım ha. Hayır hayır alamadım alamadım. Vallahi alamadım ya. Hayır ya, bu oyun acayip kötü ya. Ben hiç sevmiyorum ya etkinliği. Pardon, oyunu dedim yanlışlıkla. Oyunu seviyorum tabi. Arkadaşlar bu arada gecenin onu onda çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar hiç sevmiyorum ya. Bakın gördüğünüz gibi çok kötü ya. Acayip kötü. Öyle böyle değil ya. Hadi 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 ya. Hadi ya, ucunda kalmıştım. Arkadaşlar ya, bu arada ben acayip kötü oynuyorum. Ya buna bak, şuna baksanıza ya. Sürekli engellere çarpıyorum. Bakın düz yolda bile yürüyemiyor ya. Adam bitirdi bile. Daha ben yapacağım da oho akşama kadar biter. Neyse video uzun oluyor. <laughs> Arkadaşlar bir dahaki videoda Brawl Stars'ı yapabilirim. En çok sevdiğiniz FIFA bu arada. O yüzden çektim. Başka bir oyunları isterseniz oynayabilirim.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi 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 ne olur. Ne olur izleyicilerimin yanında beni küçük düşürme. Ne olur. Yes. Sonunda ya, iki saat oldu. Arkadaşlar bu e, lig turu, lig turu fişlerini topladıkça şu an bende altı tane var. otuz beş tane gerekiyor. Ve ben bu bir sonrakinde de yapacağım. Yanlışlıkla çıktım. Bir sonrakinde yapacağım. O zaman size heyecanlı bir görüntü vereceğim. seksen, seksen genin üstünde olanlar işte yani puanın seksen puanın üstünde olanları verecek otuz beş şeyde. Hatırladığım kadarıyla on beş, on beş tanesiyle de yetmiş genin üstünde alabiliyordunuz. Arkadaşlar ben bu arada yeni kaleci çıkarttım. seksen beş gücünde. Yani güzel. Ve maça başladık da. Hoppam. Adamın kısaltılış şekline bir baksana. Bire. Bire. Ben daha çok yani Süper Lig'deki takımları bildiğim için yani farklı takımları görmek bana hiç alışkın değil. Ah, kaçırdım derken hadi White, hadi White. Oradan hadi hoppa hoppa. Hoppa. Verdi. Verdi, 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 gol atıyor. Verdi, iki sıfır yapıyor. Hop, bam. Okunu da fırlattı. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bir sonraki videoda Brawl Stars çekeceğim. Bu arada ne demiştim? beş abone özel soru cevap, on abone özel de yüzümü göstereceğim. Hadi White koş. White, White. Hocam hiçbir şey yok. Oradan çekti şutunu White. Gol, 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 gol. White'ın gücü doksan üç bu arada. Bu oyunu, bu oyunu eğer yüklemek isterseniz ismi FIFA yirmi, ay FIFA yirmi iki diyorum ya. Şey, e, FIFA iki bin yirmi iki. Oradan bir pas, oradan bir şut ve White, hepsini White attı ya galiba. Yok, bir tane de Verdi atmıştı. dört sıfır oldu arkadaşlar. Bu arada benim en fazla golüm sekiz falan, sekiz sıfır yapmıştım. En fazla yediğim gol sayısı da e, o, e, yok lan beşti. Gene White atıyor. White goller atıyor. Goller yağdırıyor karşı takıma. Çok güzel. <laughs> Lan. Lan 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 lan. Arkadaşlar bakın şimdi çalmayacağım şunu. Wow, yarma geçirdim. Bacak arası, bacak arası. Wow. Wow, atıyorum. Ah, gol gol gol. De Jong, De Jong, De Jong, De Jong. Helal be sana, helal helal. Arkadaşlar unutmayın bu arada beş aboneye özel soru cevap yapacağım. on aboneye özel de yüzümü göstereceğim. Size kalmış o gerisi. Eğer yüzümü görmek istiyorsanız tabi. Ya ben çok çirkinim. O yüzden abone olmayın diyeceğim. Şimdi nasıl şeyimi geliştireceğim kanalımı? O da var. Maç sonu bu arada altı sıfır bitti. İki tane de buradan aldık. Şimdi gelelim. Benim nişancılığım çok kötü ya. Arkadaşlar bu arada siz FIFA'da kaç seviyesiniz? Ben şu an on birinci seviyedeyim. seviyedeyim. Tabii yeni başladığımdan dolayı. Vurdum. Ya çok kötü. Çok kötü gitti. Hoppa şuraya vuracağım. Oradan hepsi düşer ya. Bakın beyin kullandım. Beynimi. Olmayan bir şeyi nasıl kullanabilir? Diyecek bir tane arkadaşımız vardı. Arkadaşlar bu arada videoya giriş şeklini ben kendi kafamdan uydurdum. Şey, e, hepiniz tekrardan şöyle. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağız kanalıma hoş geldiniz. Şu an yani bugünkü oyunumuz FIFA. Tabii kafadan atıyorum oyunu. Hani yani mesela hangi oyun varsa, mesela Brawl Stars var ya elimde. Bugünkü oyunumuz Brawl Stars deyip aynen öyle. Ondan sonra konuya geçeceğiz. Hoppam. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu arada Free Fire videosu da gelecek. Oradan çekti, gördü ve gol. Gol gol gol. Skarnal. Skarnal. otuz yedi numarayla vuruyor ve gol. C R Y. Oha. Kısaltılışına bakın arkadaşlar. Yukarıya bakın kısaltışına. C R yedi. Ay C R yedi diyorum ya. C R Y. Cristiano Ronaldo olacak. Y.
Hayır hayır. Hocam gene mi foul ya? Gene mi foul? O zaman sürekli penaltı çek, ben kaleye savunacağım. Biraz abi oradan da nasıl gol yersin ya? seksen beş gücündesin, tamam anlıyoruz da. Nasıl yersin ya? bir bir. Arkadaşlar inşallah atabilirim. Oradan bir tane ara pas. Oradan da bir tane ara pas. Oradan da bir tane ara pas. Oradan da bir ara pas. Aslında ara pas değil, direkt pas. Oradan da bir ara pas. Oradan, oradan gördü. Aa, White. Abi offside mı? Neden ya? Ben mi yaptım? Allah kahretsin beni. Arkadaşlar şurada. Tam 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 tam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar bu arada e, ikinci def demek, bakın kontrolleri ikinci def var. İkinci def şey demek yani ikinci defa bastığınız zaman e, şu anki oynadığınız karakteri seçiyor ve başka bir karaktere geçmiyor. Hoppa hoppa. Ben sadece bir kere kendi kaleme attım. O da FIFA'ya daha yeni başladığımda falan bir sene önce. Hoppa. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hoppa. Neden böyle bir hareket yaptım bilmiyorum. Ve gol, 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 gol. Çok güzel. Kaymak gibi bir gol. Lig turu kasıyorum ben bu arada. Anlamayanlar varsa lig turu kasıyorum. Hoppa, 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 hoppa. Hadi hadi hadi. Hoppa, oradan bir çektim. Oradan, oradan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi gözünün önündeki şeyi de gör ya. Arkadaşlar bakın şimdi çok iyi bir orta yapacağım. Oradan bir kafa golü. Hayır ya. Oradan bir uzaktan şut. Top dışarıda. Oradan bir uzaktan. Oradan şutu çek bari be. Oradan şutu çek bari be. O sen olsan gari. O sen olsan gari. Nereden geldi aklıma? Abi kaleciler panter ha sanarsın. Neyse maç sonu. Arkadaşlar ötekine dört beş tane atmıştım da bu maç atamadım ya. İki fiş daha aldık. En son Manchester City var. En son Manchester City. Manchester City. Oraya Haaland geldi de çok oldu ya. Foden de var. Bende de var Foden. Bir de Kevin De Bruyne var. Kevin De Bruyne. Daha ondan. Ha, bakın üst direkleri vuramam tabii. Hoppa. Ben şu üsttekileri vurmaya çalışıyorum da yok ya, vuramıyorum ben. Hoppa. Artık vurdum yes sonunda. Arkadaşlar ben böyle kendi kendime şeyler uyduruyorum ya.
Arkadaşlar bu arada başka YouTuber'larda eğlenmiyorsanız ve benimkinde eğleniyorsanız bu videoya bir tane like atarsanız çok mutlu olurum. Çok görmeyin ya bir like. Arkadaşlar şimdi takımları gösterecek. Takımları gösterdiği zaman da işte göstereceğim kim kim var. Foden var, Kevin De Bruyne var. Ondan sonra da Haaland var. Ama şu an yok ya. Haaland hani daha yeni gitti ya. Bir iki üç ay oluyor. O yüzden e, değiştirememiş oyun. B, B V V'de gözüküyor hala da. Hop bam bam bam. Hoppalako hoppalako. Abi orada kim var? Ben geriye attıydım. Ne oldu? Hoppalako. Hoppalako. Hop ve gol gol verdi, atıyor, verdi, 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 verdi. Arkadaşlar bu arada verdi şarkı yaptım. Verdi, verdi, verdi ve Kevin De Bruyne. Foden gördüğünüz gibi Foden üstüme doğru yürüyor. Galiba takip ediliyorum. Hoppalako, hoppalako, hoppalako. Bir ara pas. Çok güzel bir ara pas. Mükemmel bir asist yapıyor. Ah diyorum. Ah, çok güzel. Verdi, atıyor. Verdi, ikinci golünü atıyor. Verdi golünü, gollerini verdi. Benim Yağız takımımıza gollerini verdi. De Jong, De Jong bu arada çok iyi koşuyor. Ben koşmasını beğendim. Daha geçen daha geçen çıkartmamıza rağmen. Güzel. Hayır hayır hayır. Aa, foul bu arada ya. Foul foul. Net foul. Yüzde yüz bir mil. Nasıl? Abi sen oraya kadar nasıl atabiliyorsun ya? Ben pas attığım zaman o kadar gitmiyor. Bakın Kevin De Bruyne. Ha şu. Evet, Kevin De Bruyne. Hayır. De Bruyne. De Bruyne yapma bana bunu De Bruyne. Hocam bana foul yapıldı orada. Hoppa hoppa. Kaleye mi direkt vursam ya? Kaleye direkt vuracağım ya. Ne olacak zaten. Şimdi. Hadi şut. Şut. Arkadaşlar bu arada kayarak almaya çalışacağım ya. Kendi kendime challenge'lar koyuyorum ortaya. Hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa. Ay aa abi hareket yapacaktım ya. Basmadı düğme. Aha. <laughs> Aldiran Kunzalo Lenzo. Kim pembe, kim pembe, kim pembe.
Ve şut ve gol gol. yetmiş beşinci dakikada golü yapıştırıyor. üç sıfır bu arada. Hadi yenebiliriz. Oradan bir pas. Oradan golü yok yok yok. Oradan golü girmez. Hoppa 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 Gangnam Star. Ee, De Jong ne yapıyor diyor. Şimdi bir dalacak. Aha. Oradan bir şut. De Jong, De Jong ne yapıyor? Yeni geldi ama çok güzel. Lan otoya gidiyor sürekli ya. De Bruyne'dan aldım topu. Hoppa. Ya abi nereye atıyorsun sen? Hiç iyi, hiç iyi pas atamam. Hep kötü atarım ama topu ayaklarından iyi çalarım ben. Hop balako. Koş koş koş. Şuraya doğru attım. Hadi hadi hadi. Ya abi verdi koşardı ya. Ne oldu verdi ya? Verdin hızı kesildi. Neyse dört sıfır yendik. Arkadaşlar videonun sonu geldi bu arada. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.